Sette yapılan son kayıtlarda Rick Grimes'ın Alexandria'ya dönüşünü gösterebilecek bir sahne üzerine spekülasyonlar yapıldı. Bu sahne potansiyel olarak Daryl'ın yan dizisi için çekilmiş ve ikilinin yeniden bir araya gelişini gösteren bir sahne olabilir. Dizinin hayranları tarafından merakla beklenen diğer tanıtımların tarihleriyle birlikte fragmanın yayın tarihi de kesinleşmiş oldu. Sizlerle bu videoda Rick ve Michonne'u konu olan The Ones Who Live dizisi hakkında bilgilendirmek için buradayım. Gelecek fragmanlarla ilgili heyecan verici haberler ve Walking Dead'in ana setlerinden birinde sürpriz bir gelişme var. Sizlerle hepsini bu videoda konuşalım. Kısa bir süre önce yayınladığım bir videoda ilk fragman ve teaserların olası yayın tarihlerinden bahsetmiştim. Bugün dizi hakkında içeriden bilgi veren güvenilir bir kaynak olan spoiler sayfasından bir doğrulama var. Dizi 2024 yılına kadar yayınlanmayacak olsa da sayfa Şubat ayında yayınlanacağını doğrulamış. Dolayısıyla yeni materyalleri merakla bekliyoruz. Comic Con'da kısa bir teaser gördük ama ilk tam teaser ve 2 dakikalık fragman ne zaman yayınlanacağı konusu hepimizin merakı içerisinde bekleniyor. WalkingDeadUniverse Filming'e göre Rick ve Michonne dizisi için yeni tanıtımlar Eylül ayında başlayacak olan DarylDixon spin-off dizisiyle birlikte yayınlanacak. Tahmin ettiğimiz gibi Negan ve Maggie'nin dizisi Dead City dizisinde olduğu gibi her bölümü bir sonraki dizi için bir teaser izleyecek. Ayrıca bizler sadece teaser değil dizi fragmanı göreceğiz. Bu 2 dakikalık fragman bize eksiksiz bir anlatı sunacaktır ve bizi hikayeyle ve yeni karakterlerle tanıştıracaktır. Daha önce de tahmin ettiğimiz gibi fragman muhtemelen 12 ile 15 Ekim tarihleri arasında düzenlenecek olan New York Comic Con'da görücüye çıkacaktır. Spoiler sayfası fragmanın 14 Ekim'de Walking Dead paneli sırasında yayınlanacağını söylüyor. Aksi takdirde bir sonraki hafta olan Daryl dizisinin final bölümüyle birlikte yayınlanabilirmiş. Bu fragman zengin bilgiler sunacak ve dizinin hikayesine önemli bir bakış sunacaktır. Şimdi gelelim son haberlere. Walking Dead'in Alexandria setindeki bir gelişmeyle ilgili söylentiler var. Dizinin çekimleri 2022'de bittikten sonra set kısmen sökülmüştü ama geçtiğimiz günlerde ziyaretçiler Alexandria setinde olağan dışı bir hareketlilik fark etmiş. Bu görselde de görüldüğü üzere sette önceki kayıtlar sırasında kullanılan vinç de dahil olmak üzere inşaat ekipmanları bulunuyor. Bu durum yeni kayıtlar için hazırlık yapıldığını gösteriyor ama Rick'in dönüşü için mi yoksa Daryl'ın yan bölümü için mi hazırlık yapıldığı henüz net değil. Her iki durumda da gözümüz üzerinde olacağı heyecan verici bir gelişme olacak. Walking Dead'in Alexandria setinde alışılmadık bir hareketlilik yaşandı ve hayranlar arasında spekülasyonlara yol açtı. Setteki evlerden birinin yakınına yerleştirilen ve Alexandria duvarlarını anımsatan plaketlerin görüntüleri ortaya çıktı ve bu da çeşitli teorileri körükledi. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde devam eden oyuncu grevi nedeniyle herhangi bir dizi için çekim yapılması şu anda mümkün değil. Bir olasılık setin bir ya da iki ay içinde sona ermesi beklenen grev beklentisiyle hazırlanıyor olması. Ama bir başka teori daha var. Walking Dead'in kilise, değirmen ve duvarlar dahil tüm seti ev inşa etmek için söküldüğünden bu da o inşaat projesinin bir parçası olabilir. Spekülasyon set hazırlıklarının Rick ve Michonne'un dizisi için hazırlanabileceği yönünde. Çünkü aktörler Andrew Lincoln ve Danai Gurira Haziran ayında Alexandria setinde tanıtım malzemesi çekerken görülmüşlerdi. Bir diğer olasılıksa grev başladığında Avrupa'da çekimleri devam eden Daryl'ın dizisinin ikinci sezonu için olabilir. 2024'te yayınlanacak ikinci sezonun önemli bir etki yaratması bekleniyor ve set Daryl'ın Carol'la birlikte Alexandria'ya dönüşü için hazırlanmış olabilir. Bu teorilerden herhangi birini doğrulamak henüz mümkün değil ve hayranların daha fazla görüntü veya bilgi için beklemesi gerekecektir. Bu arada Rick ve Michonne dizisi için yeni çekimler olacakmış, tanıtım malzemeleri ortaya çıkacakmış. Bunun için de heyecanlıyız. Grev biter bitmez bu konuyla ilgili yeni çekimler yapılacak ve bizlerle paylaşılacaktır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.